Cumhuriyet Halk Partisi grup önerisinin gerekçesini açıklamak üzere söz talep eden İstanbul Milletvekili Sayın Sibel Özdemir. Buyurun Sayın Özdemir.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Evet, depremden etkilenen 11 ildeki üniversite binalarının altyapılarının incelenerek öğrencilerin karşılaştığı sorunların araştırılması konusunda grubumuz adına verdiğimiz meclis araştırması önergesi üzerine ben de söz aldım. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bu yönetim sistemiyle birlikte oldukça derinleşen kurumsuzlaşma, liyakati ortadan kaldıran kadrolaşma, kurumların içinin boşaltılması ve maalesef yönetimdeki vasatlaşma son yaşadığımız depremlerde de çok acı şekilde ortaya çıktı. Kurumların içinin boşaltıldığı ve niteliğin en çok düştüğü en büyük tahribat da eğitimde ve özellikle yükseköğretimde ve üniversitelerde yaşanmaktadır. İşte son yaşanan büyük deprem sonrasında da deprem bölgesinde eğitime yönelik alınan karar süreçlerinde de bu kurumsuzlaşma tekrar karşımıza çıktı. Değerli milletvekilleri, elbette depremlerin 11 ilimizdeki yükseköğretim kurumlarını, akademisyenleri, idari personel, öğrenciler, ailelerini de doğrudan etkilediği ve bazı kararların alınması ihtiyacı doğduğunu da bilmekteyiz. Araştırma önergemde de belirttiğim gibi Yükseköğretim Kurumu'nun verilerine göre yaklaşık 4 milyon üniversite öğrencisinin neredeyse 400 bini bu deprem bölgesinde kayıtlı. Yaklaşık 17 bin akademisyen bulunmakta. Deprem bölgesinin dışında ikametgahı olan diğer bölgelerde, üniversitelerde öğrenci olan da yaklaşık 300 bin öğrenci var. Bu sayılara baktığımızda özellikle üniversite öğrencilerinin eğitimlerine devam etmesi noktasında daha detaylı, bilgiye dayalı bir çalışma yapılması gerekiyordu. Önlemlerin alınması, sürdürülebilir ve nitelikten ödün vermeyen hızlı bir eğitim öğretime başlanması gerekmekteydi. Ancak baktığımız zaman YÖK depremlerin yaşandığı ilk gün depremden etkilenen illerde ve daha sonra nedense tüm illerde eğitime ara verdi ve üniversitelerin online eğitime geçmesi kararı alındı. Ancak YÖK'ün yine görev ihmali yaparak üniversitelere yetkili kurullarına danışmayarak hızlıca bir karar aldığını gördük. Siyasi iktidar aynı değerli milletvekilleri pandemi döneminde olduğu gibi ilk önce eğitimi, üniversiteleri ve üniversite öğrencilerini feda etti. Üniversitenin yetkili kurullarının alması gereken kararlar yine kişisel, keyfi tercihlerle ve hatta değerli milletvekilleri televizyon programlarında açıklanıyor. Evet, deprem bölgesinde belli kararların alması gerekiyor. Elbette ilk etapta barınma, beslenme ihtiyacı vardı. Ancak hızlıca uzaktan online eğitim kararı için bu etkilenen deprem bölgeleri başta olmak üzere diğer illere göç eden üniversite öğrencilerinin uzaktan eğitim için gerekli olan elektrik, internet, bilgisayar, tablet, cep telefonu gibi altyapı imkanlarının sağlanamadığı ortaya çıktı.
Ve uzaktan eğitim kararı alınmasından sonra ise deprem bölgelerindeki hızlıca üniversite binalarının, dersliklerinin eğitime hazır hale getirilmesi, öğrencilerin, akademisyenlerin ihtiyaçlarının hızlıca tespit edilmesi gerekmekteydi. Ancak Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, neredeyse 2 ay oldu. Bu hazırlıklar hala yapılamadığı gibi üniversite öğrencilerinin eğitim hakkı keyfi karar ve değerlendirmelerle verilmeye devam ediliyor. İşte tüm ülkede uzaktan eğitimin gerekçesi olarak da bildiğiniz gibi yurtlara duyulan ihtiyaç açıklandı. Ama şimdi bir diğer taraftan da bakanlığın açıklamasında yurt kapasitenin %85'inin boş olduğu belirtiliyor. Şimdi neden üniversiteler yüz yüze eğitime geçiş yapamıyor bu durumda? Artık siyasi iktidar çok net bir karar vermelidir. Bakın, önemli bir uyarıyı da yapmak istiyorum. Evet, deprem, online eğitim, ancak seçim dönemindeyiz. Seçim takvimi başladı ve adres değişikliği için seçmenler için son gün de 2 Nisan. Peki seçimde oy kullanacak olan üniversite öğrencilerinin seçim günü ikamet adreslerinin netleşmesi noktasında yüz yüze eğitim kararı noktasında hızlıca bir karar verilmesi gerekiyor. Öğrenciler kaygılı, oy kullanamamak ve seçmen olamamak noktasında bir kaygı taşıyorlar. Evet, öncelikle tabii ki öğrencilerin eğitim hakkı. Ama daha sonra da oy kullanma haklarını gasp edecek keyfi, kişisel, seçime yönelik siyasi hesaplardan artık vazgeçilmesi gerekiyor. Ben bir akademisyen olarak tekrar uyarıyorum. Bir an evvel deprem bölgesi başta olmak üzere tüm ülkede yüz yüze eğitim kararı verilerek üniversite öğrencilerinin de ikametgahlarının belirlenmesi noktasında hızlıca bir karar alınmalı. Ya da yeniden üniversite öğrencileri için bir takvimde revizyon yapılması uyarısını yapmak istiyorum. Araştırma önergemde de belirttiğim gibi deprem bölgelerindeki 11 ilde üniversite öğrencileri, akademisyenler, idari personelin ihtiyaçlarının belirlenmesi, gerekli...
Tamamlayalım lütfen.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Evet, bu bölgede özellikle bu 11 ildeki akademisyenler, üniversite öğrencileri, idari personelle ilgili gerekli önlemlerin alınması noktasında bir çalışmaya ihtiyaç var. Ben bunu belirtmek istiyorum. Ve bu nedenlerle depremden etkilenen 11 ildeki üniversite binalarının, dersliklerinin, altyapı durumlarının incelenmesi, öğrencilerin özellikle ihtiyaçlarının belirlenmesi, akademisyenlerin, bu bölgede görev yapan eğitmenlerin, özellikle de öğretmenlerin çok büyük bir talepleri var. En kısa sürede eğitim faaliyetlerinin sürdürülebilir bir noktaya ulaştırılması amacıyla bir meclis araştırması açılmasını ben genel kurulun ve ilgili partilerin takdirlerine sunuyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.